Merhaba arkadaşlar, bugün MİNECRAFT şehir kuruyoruz. Bölüm altı, altı. Hmm, camimizi bitirdik. Cami ile ilgili pek fazla video atmadım uzun sürecek diye. O yüzden bitirdim. Şimdi hepsini göstereceğim. Burası girişi. Böyle. Hemen iki tane şadırvan çıkıyor karşımıza. Buralarda böyle kubbeler var bahçesinde. Ondan sonra girdiğimiz yerden sağa dönüp şadırvanın arkasındaki kubbelerin altındaki kapıdan, yani şuradaki gördüğümüz kapıdan da hemen lavabolara giriyoruz. Burada abdest alma yerleri. Hemen şuradan bir tane tuvalet göstereyim. Buraya şey vermek vermeye çalıştık, görüntüsü. Closet. Ondan sonra çıkıyoruz. Şimdi içeriye girelim. Şu kapıdan çıkalım. Şimdi içeriye girelim. Kapımızdan giriyoruz. Ve ilk önce buralarda iki tane merdiven çıkıyor. İlk alt katı göstereyim. Perdeler var, flama yani. Burasında hocanın namaz kıldığı yer var. Burası da çok güzel oldu diye düşünüyorum. Yorumlarınızda belirtin. Ve yukarıda kata bakayım şuradan hemen. Burası da ikinci katı yani caminin. Diğeri de aynı yer. Hemen şuradan bir tane minareye giriyoruz. Minareye şöyle çıkalım. Hemen. Birinciye, birinci şerefeye çıkayım. Hemen üçüncüsüne atlayayım oradan. Birincisine gelebilirsem. Hı, geldim. Burası şerefe. Pardon, buradan gözükmüyor. Şehrimize şuradan bir bakalım. En üstüne çıkayım hatta ben şuradan. Şeyi de kapatayım. Kapıyı. Şuradan bir bakalım manzaraya. Çok güzel gözüküyor bence. Diğeri de aynısı ve yukarıda bir şey göstereceğim size. Çıkabilirsem. Burasında Kızıltaş meşalesi var. Uçaklar gelirken çarpmasın diye. Bu da böyle görünüşü. Yukarıdan pek güzel gözükmüyor ve dışarıdan pek güzel gözükmüyor kubbesi ama içeriden çok güzel gözüküyor bence. Camim bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bölüm yedide görüşürüz.